Merhaba krallar.
Hepinize merhaba krallar.
Ben Şükrü.
Ben de Salih. Değilim. Niye ben ismimi unuttum?
Var mı?
Aynen. O bilgi veririz. Elmas mı gerekiyor? Y on iki konumuna diyorum ama. Evet, bir saat gidiyor. Yarım saat sonra olur belki.
Arkadaşlar videonun beş dakikasına girmeyi de bekleyeceksiniz. Bu arada seslerinizi karıştırmayın. Sen mi ses ver?
<laughs> Neyse, oyuna girdi mi geliyoruz. Devam kebrolar. Benimki dünyaya girene kadar Şükrü'nünki daha önce girdi. Nasıl bir mantık bilmiyorum. Girsin artık, girsin, girsin. Ben de market içeriği sizin gibi insanlar oluşturuyor. Aa, girdi girdi girdi. Evet arkadaşlar, bu tavuğun hikayesini anlatıyorum. Portalın altında bir tane yumurta gördüm. Ve direkt aldım, Nether'ın içine fırlattım. Bir baktım civciv. Sizce arkadaşlar ben bu kara taşları niye topluyorum?
Evet.
Hayır. Çünkü bir orman yapacağım. Çünkü bizim adalarımızda hiç huş huş odunu olmadığı için yani hepsini kırdık, fidanlarını da almadık. Ben de bir tane buldum. Onun fidanını aldım. Aldım. iki tane yaptım. Ve şimdi oraya bir orman yapacağım ve giriş ücreti için beş tek
Demir.
elmas değil, şaka yaptım. Taş diyorum.
Demir.
Burada da bir tane köpek var. Köpek, köpek, köpek.
Ben seni kopya
Kafanı niye sallıyorsun oğlum? Oo, üşümüş müsün?
kesin yaşamış.
Oo, vallahi üşümüş herhalde.
O zaman üzerine yün al.
Ona bir kulübe yapalım hemen. Günden.
Gün geçelim. Arkadaşlar ben bir kez balık tutarken servet iki buldum. Ya bu değil, servet iki.
Boru.
Sensin boru.
Evet, tamamdır. Üşüyor ya.
Yakında arkadaşlar evde yapacağız.
Titriyor. Bak titremesi geçti.
Titremedi.
O creeper'lar. Creeper'lar. Creeper. O patladı. Hadi. Ya bir git ya örümcek tek yersin.
Pis Creeper. Hadi be.
Hadi be, burayı mahvettim. Mahvettim.
Arkadaşlar siz kırmızı odayı izliyor musunuz?
İzlemeyin, çok kötü.
Evet. Savaş savaş. Yavşak savaş.
Lan. Evet ya.
Yavşak savaş savaş. Ha ha yavşak.
Ve ben bir creeper patlamasını düzeltirken kıçımda bir tane daha patlıyor. Aferin size. Arkadaşlar Şükrü'nün bilmediği bir şey var. Bir de diyor ki benden yemek dileneceksin, o zaman görürüz. Bakın envanterime. on üç tane e, inek pirzolası, on iki tane e, koyun pişmiş eti, üç tane e, tavuk pişmiş eti, on iki tane de domuz pirzola. Domuz pirzola çok doyuruyor.
Ama haram. Gerçek dünyada yiyin.
Ama oyun.
Yemeyin. Çünkü haram. Fantastic ya. Badravalam.
Burada arada yemek veriyorum. Az önce işemişti. Hemen bir kulübe. Birazcık şunu şunu. <laughs> Ve arkadaşlar bakıyoruz. İnşallah çok birikmiştir. What? Oha!
Ne var?
What is the matter? Oha. Arkadaşlar bence bunlar geldi. Ya bir git ya. Sıfır game mode, sıfır game mode. Sıfır ile.
Sıfır hile dediğin bütün hileleri yapıyor arkadaş.
Bakın düştü. Creeper düştü. Ama doğru yere düşmedi gerizekalı.
Sen birine biliyor musun?
Arkadaşlar ve setime bakın. Arkadaşlar bir, bir saat e, kazma kırıp bir saat uğraşıp bir şey bulmaya gerek yok. Hemencecik gidin T N T patlat.
Hemen çocuk. Tamam çocuk.
Size bir taktik. Ya da yatak koyun. O patlar zaten oraya da patlamış olur.
Direkt patlamıyor arkadaşlar. Üzerine üzerine dokununca.
Hayır. Koyunca direkt patlıyor ben bildiğim.
Yani
Neyse fark etmiyor. Öyle böyle.
ama çok patlatıyor arkadaşlar. Dibinde durmayın.
Selamünaleyküm. Sen niye üşüyorsun? Kırayım mı sen yani? He? He? Sen bana niye zarar getiriyorsun? He?
Uy, sen niye bana zarar getiriyorsun? Ha şerefsiz, sen bunu niye zarar getiriyorsun? Ayakta durayım mı?
Videoda mıyız?
Şükrü'ye Şükrü'ye bir vardı ama Şükrü'ye saldırıyor.
Ben de onu öldürüyorum.
Şu şirketlerde vereyim. Cani değilim. Aklımdan çıkardım. yirmi tane domuz pirzola verdim.
Ya bana niye elmas çıkmıyor?
Sen elmas mı veriyorsun? Arkadaşlar benim elmas setim var. Elma, elmas eşyalarım var. Ve on dokuz tane de elmasım var. Ha, bakın şimdi vagonla nereye gideceğim.
Abi otuz üç tane demirim var. Arkadaşlar demir golem yapmak için alıyoruz. Yoksa almayacağım.
Yakında burası bir mahalleye döndü mü biz de muhtar oluruz. Muhtar.
Ne?
Köyün muhtarı kukla. Gitme, gitme. Lütfen. Bu delirtiyor. Şurrlanıyor.
Sen şöyle noktaya çevirme. Arkadaşlar eski lav bulduğum yere geldim.
Evet gidiyoruz köye. Ya ben söyledim. Neyse duyma, duymayanlar için sürpriz. Biraz biraz değil çok ama yerler.
Ha, ray, ray yetmedi arkadaş.
Oraya da bak. Çünkü malı kırdı burayı.
Kırmadım. Tamam.
Creeper patlatmış mal.
Ben bakmadım. Sen hepsini.
O da T N T patlatmış.
Bir de niye küfür içeriyorsun videoda?
Çünkü küfür güzel bir şeydir.
Ya çok
Öneriyorum size.
Abi küfür etmeyin.
Hı, oturdu. Ben bak fazla oturturum ha seni.
Tamam.
Heh.
Elmasçı, elmasçı, yeter artık elmasçı.
Bindim. Heh, gidiyoruz. Devam ki. Arkadaşlar bir yer hızlanıyoruz. Ama köyün oraya gittiğimiz zaman çok hızlanıyoruz. Ama köyün oraya gittiğinde çok yavaş.
Arkadaş,
Burayı yapmak için Şükrü Şükrü ağladı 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 durdu ya.
yalan yalan yalan.
Yani Yok ya. Vagonum, vagonum gidiyor. Ben nasıl geri dönüyorum? Aa, oha! Bloğun içine girmiş.
Kim?
Ben. Allah'ım yarabbim. Vagon bloğun içine girmiş. Ve devam ki. Sayın bezmenler. Sayın bezdiren.
Sayın benden lütfen kapıyı açarsınız efendim.
Devam ki, devam ki. Bak burası çok yavaş.
Arkadaşlar bana elmasım var. Başka ne çıkıyor söyleyeyim mi? Resmen. Ya ben restorana kardeşim ne yapayım?
Sürekli bana da resim çıkıyor sürekli.
Şu an toplam var. Şu an bir tek elli yedi tane var.
Ya daha yolumuz var ya. Bu niye bu kadar yavaş ya? Geç çok kalmadı da. Ben niye gidiyorum? Ha doğru, odun toplayacağım. Hem de köyü göstermiş oldum. Bir saat zaten. Burada duruyoruz. Böyle inmiyorum. Bundan sonra olan geçer, istemeyen de böyle gider.
Ama
Sayın ben. Arkadaşlar Sayın bezmenler. Hatta şey yap yapayım. Kılıcın adı sayın, baltanın adı bezmenler. Kazma lütfen, e, kürekle kapıyı açın.
Hayır. Kürek kapıyı çapada açın.
Açmayın. Çapa elmastan yapmayacağım. Bunu aklınızdan çıkartın.
Elmas.
Tepe atıp çalalım mı?
Hayır. Oh. Servet ikiden hiçbir şey çıkmamış. Oh, üç tane çıktı bir tane de.
Oha. Neyse bende on dokuz tane var, bir şey olmaz.
Hop on yedi. Dur.
Daha seti yok ya bunun, ağlasın.
Arkadaş. Ne kadar bulun söyleyeyim mi?
Sayın bezmenler kadar.
dokuz tane vardı. yirmi bir tane oldu.
Bak, orada kalsın, orada.
Bakın.
Ha ha ha.
Sonunda demir setten biliyor musunuz? Bunun arkadaşlar deri şey deri diyorum, demir seti vardı. Ve ben onun kaskını kırdım. <laughs> Elmas seti var.
Şerefsiz.
Arkadaşlar geliyor bana saldırıyor. Sonra elmas kılıcımı çekiyorum. Ve zırhım da sağ olsun. Tu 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 vuruyorum, gidiyor.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şerefsizliği var şunun. Geliyor, ben balık tutuyorum.
Yakıp suya atıyorum. <laughs> Niye yakıyorum onu bilmiyorum. Ne oluyor? Niye yakıyorum onu? İki tane hasar veriyor zaten. Hemen suya gidiyor.
Ya arkadaşlar elmas çıkmıyor elmas.
Tam iki defa yaptım onu. Evet sayın bezmenler. Yani krallar. Yani arkadaşlar. Ne dememi istiyorsun?
Arkadaşlar üstüm kırarken elmas gibi gözüküyor. Acaba elmas kırar, kırar, şey, kırarken üstüm gibi mi?
Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitiyor.
Yani videoda görüşürüz.
Ye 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 hua. Suyun dibine. Neyse. Hadi bye. Bye. Bye.